İstanbul'da altyapı konusu önemli bir konu ve ne yazık ki İstanbul'da birçok ilçemizde gördük ki görevi devraldıktan sonra ihmal edilmiş bir süreç söz konusu. Neredeyse Bakırköy'de değindiğimiz konular, işte az önce İSKİ Genel Müdürümüzün ifade ettiği hususlar aslında yirmi beş yıl, otuz yıl, hatta kırk yıldır dokunulmamış ama burada büyük bir nüfusa hizmet eden altyapının yenilenmesi zaruretinden doğmuş hizmetler. dört yılda İstanbul'un yüzden fazla bölgesinde çok ciddi yatırımlara imza atmanın ve az önce görüntülerde de gördüğünüz İstanbul'da bir yağmur yağdığında selin ya da işte su baskınlarının yarattığı o çirkin görüntünün yerini bu şehre ve ilçelerimize yakışan uygar görüntülerin var olması adına yatırımlara özenli bir şekilde önem verdik. İstanbulluları üzen, utandıran, endişelen, endişelendiren bu görüntülerden de uzak bir dönemi İstanbul'a kazandırdık. Yine ifade etmem gerekir ki özellikle İstanbul'da ayrıştırılmamış atık su ve yağmur suyu kanallarından dolayı İstanbul'un en nadide Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne kadar bütün noktalarda inanılmaz sayıda atık sunun denize aktığı noktaları birer birer tespit ederek bunların ayrıştırılmasını sağlayarak atık suların arıtmalara, yağmur sularının da denize temiz bir şekilde gönderilmesini sağlama konusunda titiz çalışmalar yürüttük. Sorunun üstünü örtmedik, çözüme kavuşturur. Oy getirir mi götürür mü meselesini asla gözetmedik. Bakın, altyapı meselesi görünmeyen bir hizmettir. Ama en kalıcı, insanın hayatına en fazla dokunan hizmetlerden birisidir. Milyarlarca liralık yatırımı bu şehre kazandırırken daha önce yapıldığı gibi benim partimden olan ilçeye hizmet vereyim, olmayana hizmet vermeyeyim anlayışının dışında otuz dokuz ilçenin bütün belediyelerine partimin belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili ya da diğer partililer diye bakmadan eşit hizmet anlayışıyla altyapı hizmetlerini kavuşturduk ve kazandırdık. Tabiri caizse İstanbul'u aslında yağmurla barıştırdık. Yağmurun yağdığı andan itibaren endişe duyulan bir İstanbul'u aksine, tam aksine yağmurun yine temiz bir şekilde akması gereken yere akıtmanın çaresini sunduk. dört yüz elli milyon liralık yatırımı ilçeye kazandırdığımızı genel müdürümüz aktardı. seksen bin metrenin üzerinde Atık su, içme suyu ve yağmur suyu kanalı çalışması yapılması gerçekten Bakırköy tarihinde görülmemiş bir hizmetin buraya üç üç buçuk yılda kazandırılması demektir. Bakın tarihinde diyorum. Bırakın bir periyotta e, yapılmasını. O bakımdan hiçbir gecikme olmadan tam zamanında kazandırılan bu hizmetler kıymetli. Her ilçemize güzel işler kazandırıyoruz. Bakırköy'de meydanlarından tutun da kendi içinde ihmal edilmiş ormanlarına, Ayamama Deresi gibi göz ardı edilmiş ama şimdi pırıl pırıl bir yeşil alana dönüştürülen güzel alanlarına varıncaya kadar baruthanesinden diğer noktalarına bütün Bakırköy'ün her köşesinde elimizin değdiğini ve katkı sunduğumuzu ifade etmek isterim. Bütün bunları yaparken zor zamanda bir hizmet yaptığımızı lütfen unutmayın. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok büyük ekonomik krize rağmen, kur artışlarına, maliyet artışlarına rağmen ve daha da ne yazık ki üzücü bir şey söyleyeyim, İSKİ'nin hak ettiği fiyat ayarlamasını, tarife ayarlamasını yapmayarak neredeyse belki de İstanbul'u Türkiye'nin en uygun fiyattaki maliyeti en yüksek su sağlama koşullarına sahiptir İSKİ kurumu. Bir e, İSKİ Genel Kurulu trajedisi yaşıyoruz. Sanki Türkiye'de hiçbir ekonomi sıkıntısı yok. Sanki enerji fiyatları hiç artmıyor ya da akaryakıt fiyatları artmıyorcasına İSKİ'nin fiyat ayarlamasında, tarife değişimlerinde hep sıkıntı yaşatılmıştır. Ama ona rağmen gözümüz gibi baktığımız bütçemizle tabiri caizse en hijyenik koşullarda hiçbir elin değmediği bir şekilde bütçe yönetimiyle bereket dolu bir bütçeye dönüştürerek hizmet yapmaya devam ediyoruz. İstanbul için doğru işlerin yapılması bizim prensibimizdir. Bir avuç insanın karlı işlerinin peşinde değil, on altı milyon insanın ihtiyaçlarını çözme konusunda özenli bir süreci var ettik. Gerçekten bu dönemi biz tamamladığımızda iddia ile ifade ediyorum ki neredeyse bugünkü iktidarın yirmi yirmi beş yıllık döneminde yaptıklarıyla yarıştırdığı bir dönem olması hasebiyle günün sonunda iddia ile ifade edeyim ki hiçbir beş yıl bu kadar başarılı, başarılı bir dönemi İstanbul'a göstermemiştir. Milletimizden mutlaka hakkını teslim ederek bu övüncü taşıyacağımıza inanıyorum. Bütçe vatandaşın helal parasıdır. Kişiydi, aileydi, cemaatti, dernekti, vakıftı, Yani iktidarınıza yakın bir kurumdu diye bakmaksızın insanınıza harcarsınız ve o insanınızın hizm-, beklediği hizmetin karşılığını verirsiniz. Bu hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Yolumuz doğrudur, hedefimiz doğrudur. İstanbul'da çok güzel işler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Metro hatlarından yeşil alanlarına, altyapılardan sosyal hizmetlerine, kreşlerinden yurtlarına birçok konuda aslında öncü işler yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Tabii Genel Müdürümüz önemli bir hususu hatırlattı. Kurak bir dönemden geçiyoruz bütün dünya ve Türkiye olarak. Bu kurak dönemde sorumluluk hepimizin. Bu bağlamda su tasarrufu çok önemli. Gerçekten bakın bugün artık İSKİ kurumu yüzde on beş seviyelerinde enerji gideri olan bir kurumdan yüzde altmış seviyelerinde enerji parası ödeyen bir kurum haline gelmiştir. Çünkü suyumuzu kilometrelerce öteden basarak İstanbullu'nun musluğundan su akıtma gayreti içerisindeyiz. Kaldı ki bin bir zorlukla. Bakın bir trajik durumu buradan hatırlatmak istiyorum ve ilgililerin acilen kamuoyunu bilgilendirmesi konusunda da çağrı yapmak isterim. iki bin on altı yılında günü ve saati verilerek hizmete sunulacağını ifade ettikleri Melen Barajı hala bitirilememiş, akıbeti belli olmayan, ne yazık ki bugünün parası neredeyse artık yirmi milyara doğru yaklaşan bir yatırımın çöpe atılmak üzere olduğu bir süreçte karşı karşıyayız. Bunun hesabı verilmeli ve buradan hem Devlet Su İşleri'ne, Genel Müdürlüğe hem de bakanlığa sesleniyorum ki bu konuda başta İstanbul halkı olmak üzere bütün Türkiye'nin bilgilendirilmesi, bu trajik sorun, durumun sorumlularından da hesap sorulması şarttır. Bakın iki bin on dokuz seçimlerinde seçime birkaç hafta kala Sayın Cumhurbaşkanı o barajın bittiğini düşünerek, yanıltılarak barajın bittiğini ve iki bin elliye kadar İstanbul'un su sorunu olmadığını ilan etmiştir. Bu bakımdan kendilerinin dahi bitirilmediğini bilmedikleri bu barajın aslında trajik bir biçimde akıbeti belli olmaz, olmayan bir proje çöplüğüne dönüşmüştür. Tekrar tekrar ihaleleri iptal edilmektedir. Bu bakımdan hem İstanbul halkı olarak hem bizler bu konunun hem çözüme kavuşturulması hem de hesap sorulması sorumlularından hem de bizim bir şekilde bu konuda bilgi sahibi yapılmamız konusunda duyurumu yapıyorum.